Merhaba kıymetli YouTuber'ler. Ee, sizlere bugün kısaca deneyeceğim kısa olmasını, yani sizleri yormamak için, fazla tutmamak için ee, Apple Airpods Max kulaklık e, hakkında bir kronik hatası oluştu. Onu anlatacağım ve de Türkiye'deki maalesef memleketimizdeki Apple dünya devi olan Apple servisinin e, Antalya bölgesindeki ismi meşhur olan, belki sizlere malumdur, K V K servis diye geçer. E, onlarla yaşadığım olayı kısaca anlatmaya çalışacağım. Başıma ne geldiğini anlatmaya çalışacağım. E, sürçülisan edersem affedersiniz. E, Türkçeyi tam manasıyla daha öğrenemedik. Kendimiz Almanya'dan geldik malum. İki, iki buçuk sene oldu. Çok okuyorum, çok öğreniyorum ama belki profesyonel bir şekilde olmasa da e, size kendi Türkçemizde bunu anlatmaya çalışacağım. Bu arada belirteyim, aynı videoyu Almanca olarak, Almanca olarak da tekrardan YouTube'a koyacağım çekip aynı şekilde. Şimdi bir tane Airpods Max aldım. Apple Airpods Max bu kulaklıktan az önce de belirttim. Ve bunu e, çok memnunum. O kadar yani şimdiye kadar memnun olduğum, gördüğüm en güzel kulaklık. Ö, e, e, ilk öbür AirPods'lar benim kulağıma olmuyor. Hangisi olursa olsun yani o kablolular dahi kulağıma olmuyor. Çok küçük geliyor ve takınca düşüyor. Sığmıyor. Herhangi bir e, e, bir sallantıda veya bir kafamı şöyle şey yaptığım zaman bunlar bile yani kulağıma girdiği zaman hemen şöyle bir döndürdüğüm zaman bir şey oldu mu düşebiliyor. Yani kulaklarım küçük, delikleri çok küçük olduğu için mi bilmiyorum neden. Neyse, söze gelelim, konuya gelelim. E, bu kulaklığı aldım, çok memnunum, aşırı derecede memnunum. Yani e, Apple'in gerçekten benim için e, şöyle söyleyeyim, olduğum olalı Apple kullanıyorum. E, Apple'in benim için bugüne kadar e, gördüğüm ve e, e, tasdik edebileceğim yani en güzel ürünü diyebilirim. Ben çok memnunum. Yani bunun hakkında atıp tutanları bir geçin. Gerçekten e, kendim zaten e, elektrik teknik mesleği okudum, öğrendim şeyde. Bunların ciplerini bile bizim firmalar program yapıyordu. E, benim e, okuduğum firmada, yüksek lisans okuduğum firmalar yap-, yapıyordu. Yani nasıl bir kalitede olduğunu zaten anlatmama gerek yok. Dünya devi olmuş insanlar. Ama hala da kötüleyenler var. Ha, ufak tefek olabiliyor ama böyle alıp da yerden yere vuranları bile gördüm. Tabii bu yakışmıyor bize. Yalnız şimdi gelelim asıl meseleye. E, bu kulaklığı aldım. Çok memnunum. Sıfır açtım. Yani gerçekten e, aşırı derecede memnunum. İstediğim gibi bir kulaklık.
E, tekrar şey yapmayayım. Sonra buna gittim. Şu biliyorsunuz malum hep standart bir kabı oluyor, böyle içine koyuyorsunuz bunu. Tabii ben bundan çıkardım. Gittim kendim buna böyle çok güzel bir hard case aldım. Biz hard case diyoruz. Türkçesini bilmiyorum. Sert kap mı deniliyor bilmiyorum. Orijinal bunun için yapılmış. Yani bunun için tasarlanmış. Çok güzel. İçinde kadife, kadifeden böyle bir koyma özel kalıp var. Buralar hep kadife. Hiç çizilmeye yönelik veya hiçbir hasar görmeye, görmeye yönelik hiçbir tarafı yok. Bunu böyle alıyorsun, aldım. Bak burada yerleri var. Buraya koyuyorsun. Bunu bunun içine koydum. Bütün her şeyini güzel gene muhafaza ediyorum. Şöyle yakından da gösterebilirim. Yani içinin kalitesi. Aşağıda da linkini koyacağım YouTube'a. Kadifedendir. Tamam mı? Bunsuz da koyabiliyorsunuz böyle ama ben bunu tercih ediyorum. Çünkü güzel böyle kalıpları var. Tam yerleştirebiliyorsunuz. Yaklaşık bir üç gün, dört gün falan bunun içinde durdu. dört gün sonra ben çok kullanmadım. Yani inanın şu kulaklığı hani beş altı sefer kulağıma takmadım. Sadece denedim çünkü yeni almıştım. Ee, ama çok çok memnunum. Çok çok hoşuma gitti. Yani bütün fonksiyonları, ses dinleme olsun, sound'u olsun, bası olsun, her şeyi çok mükemmel, üst seviye benim için. Gel gelelim ne oldu? Ee, üç dört gün geçti şu kabı aldıktan sonra. Dedim bir daha alayım, takayım, bakayım ne olacak. Aldım elime. Ee, şöyle bir kaldırdım, bir baktım şu kulaklığının üzerindeki beyaz plastik içi demir olan, e, Türkçe'de askı diyoruz herhalde. Buna askı, bügel denir Almanca'da. Şöyle kulağımıza takıyoruz. Bunu bunun içindeki askı şöyle yakından göstereyim size. E, şurasında ve bir tane nokta olarak arka tarafında şey çıktı. E, kronik boya hatası çıktı. Ben şimdi şöyle yakına gelip size gösterebilir miyim? Videolarımda var zaten, fotoğraflar da var. Onları da koyacağım ama şöyle size bir göstermeye çalışayım. Ben zoomlayarak biraz da kontrastını alarak şöyle getireyim yakına. Bakın bu e, inanın lastiğin içinden çıktı. Yani hiçbir yere vurulma, çizilme veyahut da hiçbir şekilde e, gravur gibi bir şey. Yani e, sanki tato yapmışlar bunun içine. Bakın şöyle canlı canlı göstereyim ışığa doğru. Fazla da kontrast yapamıyorum. Yani en fazla böyle görebiliyoruz. Şöyle bir zoomlayayım bakayım. Bakın bu dıştan vurma, çizilme, düşme, sürtme gibi hiçbir şey yok. Yani Apple'in kendiliğinden, içinden geliyor. Şunun içinden geliyor o hata.
E, nasıl söyleyeyim? E, bunun içinden çok zoomladım. Yani bundan daha iyi de görece-, görebileceğimizi sanmıyorum. E, bunun içinden geliyor. Kendisinin içinden geliyor bu hata. Ve kronik hatası deniyor bunlara. Bakın burada da göstereyim. Şurada daha belki canlı görünebilir, belli olabilir ama neyse, görebildiğimiz kadar şöyle bir kontrastını ayarlayayım. Şurada bakın, şunun içinde de var ama aha. Bakın burada da çıktı şöyle mavimsi, eflatumsu gibi bir şey. Yalnız bu hata, bu hata e, kronik bir hata. Bunu gördüm. Dıştan hemen kendim tabii ki biraz daha elektronik mesleği öğrendiğim için gittim hemen aynen anlatıldığı gibi bunların kılavuzlarında anlatılır. Hemen böyle alkollü bir şeyle alırsınız, zedelenmeyecek şekilde işte mad-, maddesine göre bir bezle silmeye çalışırsınız. Silinirse ne ala, silinmezse e, bir şey var yani. Onu bak, bakmak, bakmak veya baktırmak lazım. E, işin içinden çıkamadım. Bir tuhaf bir şey yani. Bunun içinde şeyim de var. E, nemi almak için biliyorsunuz bunlar nem almak için çantalarda genellikle olur. Şöyle bir şey. İçinde toplar olur. Bunlar nemi alırlar. O da var. Hani nemden olsa diyeceğim ama kaliteli bir mal, kaliteli bir ürün. E, içi demir sanırım bunu veya alüminyum bilmiyorum. Tam açıp bakmadım, kesmedim. E, dışı lastik ama bunun yani şurada sanki harf belirlenmiş böyle bir sürü. Yani orada bakabilirsiniz tekrar sardırıp videoya. Burada böyle sanki harf belirlenmiş. Neyse velhasıl bu tabii ki kronik bir hata. Yani Apple'e ait bir hata bu. Yani bizde olan bir şey değil veya bizim çarpmamızla hiç üzerinde hiçbir çizik mizik, zaten bu kağıtlarda da ben size bunu gönderiyorum, bakabilirsiniz. Orada videoyu koyacağım, ekstradan bunları çektim. Hiç sadece e, kulaklık e, askı e, kısmında renk değişmesi olmuyor. Bu, o, neyse bunları size anlatacağım şimdi. E, aldım bunu neyse, dedim bu kronik hata, e, ne yapacağım ne edeceğim, Apple'i aradım. Çok e, e, değerli insanlar, değerli konuşuyorlar. Yani insanların ne kadar değerli olduğunu tabii ki şimdi bilemeyeceğim. Ama çok yardımseverler, yardım etmeye çalışıyorlar. İsim de verebilirim yani. Nurdan Hanım diye bir hanımefendiyle görüştüm. E, Apple'de ve o beni yönlendirdi. İşte ben size sahip çıkacağım, ben sizden ilgileneceğim, her şeyinize ben bakacağım. Merak etmeyin Ümit Efendi, Ümit Bey vesaire vesaire derken konuşmamız oldu ve bir daha sesini duymadım. Ha, bunu kötülemek için söylemiyorum. Yani Apple'i kötülemiyorum ben ama yani memleketimizin haline şöyle bir bakalım. Hani kalkınıyoruz ya. Hani böyle kalkınabilir miyiz acaba? Şimdi bakacağız, şimdi göreceğiz. Ben size anlatacağım. Normalde genelde tekrar ediyorum. Böyle videolar çeken bir insan değilim ben. Ama bunu mecburum yansıtmaya, yani anlatmaya. Yani insanlara ibret ve ders olsun diye.
Almanya'da böyle bir şey yok. Bunu yani bütün Almancılara sorarsınız, bin kişi Apple'ini servise götürse doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuzu memnun geri geliyor. Ama burada da ilk defa başıma geliyor ki bütün e, Apple'deki kullandığım şeyler söyleme sahip olmasın, hep üst seviye. Mesela iPhone on iki Pro Max'tan bu vesaire bütün Apple'lerim hep e, son model kullanmaya çalışıyorum. Yani eskisini satıyorum, yenisini almaya çalışıyorum. Gücüm yettiğince vesaire. Aldım bunu neyse. Apple'de aradım. Dediler işte seni biz servise yönlendireceğiz. Bana üç tane adres verdiler. Ben hemen ilk bana yakın olanı Kvk S Teknik Servis e, Antalya'da e, buraya gittim. Ben Alanya'da kalıyorum kendim. Yalnız şöyle söyleyeyim size. Benim buradan o Alanya'da, Antalya'daki Muratpaşa'da, işte burada adresini okuyorum. Menderes Bulvarı Kvk Antalya Teknik Servis Muratpaşa'ya gidip gelmem yaklaşık üç yüz kilometre. Başıma gelecekleri bildiğim için dediğim hani arabama bineyim, kendim götüreyim, elimle teslim edeyim. Neyse gittim, daha orada beni kayıt yaparlarken başladı orada bir tane genç hanımefendi. İşte bu e, kozmetik, kozmetik fel, e, Fehler diyordum yani Almancası Fehler. Kozmetik e, şeylere, hatalara garantimiz yok tabi. Ya kızım veya hanımefendi, sen işini yap. Senin işin orada beni kaydetmek. Sana düşmemiş mi? Hani bırak da teknik servistekiler karar versin. Neyse böyle başladı. Zaten orada böyle bir, bir hal oldum yani. Velhasıl neyse anlattım ona da, dedim siz bırakın, siz beni kaydımızı yapın, içeriye verin, teslim edin vesaire. Verdim. İyi, güzel, hoş, bakılacak, edilecek dendi. Bana böyle ikide bir S M S geliyor şeyden, cep telefonumda var. İşte şu numara üzerinden kontrol edebilirsiniz. İnternete giriyorum abi, kontrol ediliyor. Yazıyor ki e, kontrol ediyor. Yazıyor ki kontrol edilen şeyde işte hata bulunamamıştır. Bilmem cihazınızda, bir dakika bakayım bir burada yazıyor mu? Lekeler var. Ha. Garanti dışı yazmış mesela burada. Ha. Onların yazdığı Apple servis testleri A S T iki yapıldı. Detaylı incelemede cihazda bir sorun bulunamamıştır. Görsel mekanik inceleme yapıldı. Herhangi bir donanım sorunu görülmemiştir. İsterseniz ücretli cihaz değişimi yapılabilir. Yani zaten o şeyde Google Advanced şeyinde de baktım, okudum hep. Resensiyonlarına baktım. Yani hep böyle para koparma, hep para koparma. Genelde para koparmak için böyle çalışmışlar orada. Yani mağdur o insanlar, bunlara dünyanın parasını veriyor. Yazık yani, Türkiye gibi bir yerde de Apple kullanmak gerçekten çok üst düzey lüks bir şey. Buradakilere de yani biraz içim parçalandı. Yazık, adam almış götürmüş. Hadi neyse hani parası olan tutar atar yenisini alır veya takar velhasıl ama yani şu yapılır mı mesela ya, ne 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 hani para koparacaklar ücretli benden ki bunun garantisi var. Sıfır aldım ben bunu. Kağıdı küreği her şeyi var.
Ondan sonra e, cihaz değişimi yapılırmış ücretli olarak. Onarım türü bizzat teslim, teknisyen parça falan filan. Cihaz dördüncü ayın on beş tarihinde ve hazır hale gelmiştir. İletişim numarası, S M S bilgi verilmiştir falan filan fıstık. Böyle bir yazı göndermişler bana. K V K'dan gönderdiler yani bunun içinde. Bana, ben tabii takip ediyorum internetten. Güzel takip sistemleri güzel, ona bir şey demeyeceğim ama hiç hata bulamıyorlar. Bakın Apple'e, Apple gibi bir markaya teknik servis yapan insanlar. Ya günahlarını almayayım arkadaşlar. Yani e, kıymetli YouTuber'ler. Günahlarını almayayım ama affedersiniz ya, e, bisiklet dükkanını mı Apple servis yapmışlar? İnanın gidip sorsanız belki var ya orada çalışan on tane teknisyenin oku, yani okuyup da elinde bir teknik mesleği yoktur. Almanya'da mesleğin olmadı mı öyle bir yerde çalışamazsın. Bırak, hayal bile edemezsin. Öyle bir şansın yoktur. Tabii Almanya ile burası kıyas edecek değilim. Mesela evime elektrikçi çağırdım. on yedi tane elektrikçi firmasından elektrikçi geldi. Evimiz restore yap-, şey yapılırken vesaire. İnanın on yedisinin de meslek kağıdı yoktu elinde. Yani e, angelernt diyoruz biz orada. Yani bunlar bunlar e, bir meslek bitirip e, bu kıvama gelmemişler. İşte e, çıraklık yaparak, onun bunun yanında çalışarak işte böyle servis olmuşlar. Ama işte görüyoruz neticede ser, böyle teknis, tekniker olmuş insanların da sonuç bu çıkıyor. E, ben e, şöyle söyleyeyim. E, tabii ki buna çok üzüldüm ben. Bunu geri gönderdiler. Gönderdikleri de kartona bir bakın. Bunu da size göstereyim. Zaten ilk videoda da çektim. E, tekrar göstereyim bu videoda da. Bakın. Şöyle bir Apple gibi devasa bir e, markanın şu kulaklığımı gönderdikleri karton bu. Acer'a ait işte bant bilmem ne. Yani bir Apple'in bir doğru dürüst bir kartona koyacak bir kartonu bile yok. Adamlar Apple'e servislik yapıyor. Artık ne diyeyim yani, vatanım, milletim, Allah yardım etsin. Ee, gel gelelim tekrar meseleye, bizim meselemize. Ee, ondan sonra bunu aldım tabii ki. Baktım hiçbir şey yapmamışlar. Paralı bana değişim yapmak istiyorlar vesaire. Yani para koparmaya çalışıyorlar. Malum bu alışık, bu Türkiye'deki insanlar alışık böyle şeyler ama biz alışık olmadığımız için böyle bir şey bize biraz ters düşüyor. Ters geliyor. Yani şu hatayı bulamıyorlar. Geçmişler Apple'de servis yapıyorlar. Yani kendi kendime soruyorum şu an. Acaba e, bisiklet dükkanını mı az önce de belirttiğim gibi servis dükkanı yaptılar?
Yazık değil mi? Yani şu kronik hatayın ne olduğunu bilmiyorlar ve garanti kapsamına girmediğini belirtip artık bir de bırakın onu, hadi şuraya yazsalar, şu hata vurmadan, çizmeden, düşmeden, boya çarpmasından olmuş olmuştur. Hata işte donanım hatası değildir diye şuraya da bir de yazsınlar. Yani onu bile bilmemişler, onu bile yazamamışlar. Söyleyin peki bana, neden oldu bu? Neden oldu bu? Ne oldu bu? Yani bir e, mucize mi oldu da bu bu hale geldi? Nasıl oldu? Bunu bana tarif edin o zaman. İçinden bu boya nasıl çıktı? Veya ben e, şey miyim, tatocu muyum, bunun içine böyle e, tato yaptım? Ya bu kadar e, mantık dışı bir e, iş görmedim ve bunu hem dünyaya hem de Türk milletime, e, aleme ibret olsun diye şöyle filmi almak istedim. E, başka da söyleyecek bir şeyim yok. Yani bunu e, belirteyim. Yani mümkün mertebe şu K V K servisten uzak durmanızı, Antalya'daki Sumindes diyoruz biz yani. E, Antalya'dakinde kesinlikle uzak durun. Gitmeyin. Yani tavsiye etmiyorum. E, bunu mecbur belirtme, belirtmek zorundayım. Söylemek zorundayım. Dahası da var da fazla uzatmak istemiyorum. Kısa keseyim diye. Velhasıl sonra ne oldu? Onur Bey diye birisi, Apple'i tekrar aradım tabii ki. Dedim böyle böyle benim dedim hatam giderilmedi. Ee, bana yardım da edilmedi ki ben bakın yani bu Apple kulaklığımın e, dışına varana kadar koruyan bir insanım. Yani bakın koruyucu aldım, taktım iki tarafa birden. Ee, yani çok özenle, itina ile bakan bir insanım. Ee, yani bunu ben nasıl yapmış? Şurada bir yere değiyor desen mümkün değil. İçi kadife. Buraya değmiş olması mümkün değil. Öyle bir temas yeri yok burada. Çünkü bu tam altına giriyor. Klik diye şuraya şöyle oturuyor. Yani tam kadifenin üstüne oturuyor. Hani desem ki şuraları niye olmuyor? Hani belirli bir yerde çıkmış. Bir de üstte de çıkmış. Hadi altı vurdu, üstü neye vurdu? Yani üstünde bu hep kadife burası. Yani öyle bir çok çok da güzel şey kalitesi var bu çantanın. Artık böyle bir şey başıma geldi. E, sizin de başınıza gelirse artık e, şimdi ikinci Apple servis, bir daha aradım Apple servisi, onu, onu da belirteyim. Onur diye bir arkadaş çıktı. O da çok efendi bir çocuktu. Bundan sonra dedi kağıdınızı, kürenizi ben alıyorum. Dosyalarınızı ben alıyorum. Sizinle ben ilgileneceğim dedi. Biraz da ona itimat ettim. Ardından e, beni şey Mehmet Bey'di Apple servisteki. Beni o Mehmet Bey, özür dilerim, Apple servisten e, T V T servise yönlendirdi. T V T serviste e, Onur Bey diye birisi çıktı. O da çok efendi bir çocuktu. Çok yardım edeceğim size dedi. E, lütfen dedi servis işte destek at t v t nokta com nokta T R destek bana dedi, resimlerini atın dedi. Ben daha ziyade böyle yakından zoomlayarak çektim ve ona resimlerini gönderdim. Şimdi oradan haber bekliyorum tabii. Allah sonumuzu hayırlı eylesin. Yani başıma bu geldi. Ama tekrar ediyorum. Yani bunu söylemek zorundayım. Biraz akıllansınlar, kendilerine gelsinler, yaptıkları işi bilsinler. Yapamıyorlarsa bıraksınlar, başka bir şey yapsınlar. Bisiklet satsınlar veya motor satsınlar. Ama bu işi yapmasınlar. Yani şu K V K servisinden lütfen şöyle göstereyim tekrardan, uzak durun. Antalya'dakinden, öbürküleri bilmiyorum. Başıma gelenler bu. E, resensiyon zaten attım oraya. Şimdi de altına videonun linkini atacağım. Herkes baksın görsün diye. Benden bu kadar. Başka diyecek bir şeyim yok. Beni dinlediğiniz için, seyrettiğiniz için e, teşekkür ederim. E, yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer bu da bir başkasının da başına geldiyse tabii ki çok memnun olurum. E, yazarsa aşağıya, e, paylaşırsa çok memnun olurum. E, neden? Çünkü Almanya dahil, Amerika'da dahil forumlara, forenlere girdim, aradım. Böyle bir hata daha hiç bulunamamış, görülmemiş. İlk defa bende var sanıyorum. Ama bilmediğim birisinde de varsa e, o da bir zahmet e, kendini açığa verirse ben de çok memnun olurum. Hiç olmazsa yalnız olmadığımı da anlamış olurum. Neyse bakalım diğer servisten haber geldiği zaman da onu da eğer yaparlar bir şey olursa, onlar tabii ki Avrupa'ya bildireceğiz falan dediler. Ben gönderdim, baktılar. Yani biraz daha profesyonel gibilerdi T V T. E, öyle gördüm. E, ne şey yapalım, bekleyelim. Geldiği zaman eğer yapılmış olmuş olacak olursa ben zaten tekrar başlık olarak e, ilave ederim. E, beni bu durumdan T V T e, servis kurtarmıştır. E, ya bana yardım etmişlerdir diye güzelce şimdi olan düşünürüm Türkçe ne diyeceğimi yazarım. E, siz de görmüş olursunuz. Tekrardan teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.